Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu suplalardan harika duvar süsleri yapacağız. En son e, videomda suplanın yapılışını orada vermiştim. İp bilgilerini, malzeme bilgilerini, tığ bilgilerini bütün detaylarıyla o videoda anlatmıştım. Bir tane koton ipten suplayı ben kasnağa takacağım. Dantelime göre en uygun e, bu kasnak, iç çapı otuz sekiz santim. Bir tane dantelimi kasnağa takacağım. Ben buraya uzun yapmıştım suplada, bu kenarlar kavuşsun diye. Buraya kadar sökeceğim. Normal kenar birleştirmesi yapacağım. Çünkü böyle birazcık uzun geliyor. Bunu sökeceğim. Bir tane supla için kasnak kullanacağım. Bir tane e, koton suplayı da bu şekilde benim çuval kumaştan tuvalim vardı. Tuvalin üzerine bir tanesini de buraya yapıştıracağız. Bu şekilde bu tuvalimin boyu da boyu elli bir santim, eni de kırk santim. Bu da dantelime göre gayet uygun bir ölçü. Bir tanesini de bu şekilde yapacağız. O jüt ipten yaptığımı da sertleştirerek kullanacağız. Bu koton ipi de sertleştirip duvara asabilirsiniz. Ama benim duvarlarım açık renk olduğu için bu rengi sertleştireceğim. Duvarda daha iyi görünmesi için. Bu e, kasnakları da normal ahşap kasnak. Her yerde kolayca bulabileceğiniz bir kasnak. Ben sadece bir cilaladım, boyamadım. İsterseniz bunu beyaza, isterseniz siyaha da farklı renklere de boyayabilirsiniz. Dediğim gibi duvar renklerim açık renk olduğu için ben ahşap olarak kullanacağım kenarlarını. Bunu sertleştirmek için ben yurt dışında yaşıyorum. Bu şekilde bir kumaş sertleştirici tutkal vardı. Ben onu kullanacağım. Türkiye'de bunu sertleştirmek için çiçek tutkalı kullanabilirsiniz. Ben bu tutkalı kullanırken hiç sulandırmaya gerek yok. Direkt uygulamak istediğiniz zemine uyguluyorsunuz. Hiçbir karışım yapmadan direkt hazır bir karışım. Ama Türkiye'deki bazı tutkallara içine su eklemek gerekiyor. Tuhafiyeden alırken nasıl kullanılması gerektiğini orada tuhafiyedeki çalışanlara sorabilirsiniz. Herhangi bir çiçek tutkalı olur sertleştirmek için. Bu sertleştirdiğimiz ürünü temizlerken soğuk suyla, köpüklü suyla yıkanabiliyor. Ama tekrar bu yaptığımız işlem gibi şekil vermek gerekiyor. O şekilde kurutmak gerekiyor. Ya da üzerinden silebilirsiniz ama yıkanabiliyor. Dediğim gibi soğuk suyla yıkayıp tekrar aynı şekli vermek gerekiyor. İlk önce bunu sökmek istiyorum. Jüt iple yaparken bakın burası çabuk kavuştuğu için burayı çok fazla batmadım. Mesela burada bakın kaç sefer batmışım. İki sefer. Bunu sadece bir seferde bu uçları kavuşmuş. Şimdi bu birbirine kavuşmayacak ama esneterek taktığımız için orada bir sıkıntı olmayacak. Şimdi burayı söküyoruz.
Eğer sizinki kasnağın içine uyuyorsa ölçüsü, burayı sökmenize gerek yok. Ama benimki biraz uzun olduğu için ben burayı sökeceğim. Sadece kasnağa takacağımı sökeceğim. Diğerini sökmeyeceğim. Bu sırayı da sökeceğim. Çünkü biraz toparlasın istiyorum, bu kısmı açık kalmasın. Şimdi beş zincir çektim. Bunun tepesine batıyorum. Normalde üç zincir çekip böyle batıyordum ama hiç zincir çekmeden bunun tepesine batacağım. Bu tepesini birleştiriyorum bu şekilde. Çok fazla açık durdu o yüzden. Hiç zincir çekmeden bunun tepesine battım. beş zincir çekiyorum. Normal kenar işlemini buraya yapıyorum. iki zincir, üç trabzan, üç zincir çekiyorum. Sıramı dönüyorum. Normal kenar işlemini yapıyorum. iki zincir, üç trabzan. Şimdi hiç zincir çekmeden direkt bu kenara gidiyorum ve sıramı birleştiriyorum. Burada normal kenar işlemini yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Normal trabzanımı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Sıramı dönüyorum. Artık bu kenar işlemini yapmıyorum. Sadece bu başından tutturuyoruz bunları. Bunun ortasına batıyorum. üç zincir çekiyorum. Bunun tepesine batıyorum. Bir zincir çekip sıramı bitiriyorum. Bu ipimi bu arkada saklıyoruz.
Şu anda burası büzüşüyormuş gibi duruyor ama biz bunu gerdirerek takacağımız için o zaman açılacak burası. Orası şu anda önemli değil. Bu benim tuvale yapıştıracağım olan suplam. Hazırlamış olduğum püskülü ilk önce buna takıyorum. Çünkü sonradan takması zor olacak. İpimi iğneme geçiriyorum. on dokuz milimetre boncuk kullanıyorum. Bu tam zincirin ortasından geçiriyorum. Düğümümü atıyorum. Normalde bu şekilde olmuyor da e, ipim kısa olduğu için bu şekilde yaptım. Püskülün içine ipimi çekiyorum. Yani püskülü buraya sabitliyoruz kısaca. Buraya bağlıyoruz. Benim ipim kısa olduğu için bu şekilde yaptım. Püskülümün boyunu da bunda çok uzun yapmadım. Çünkü tuvalden dışarı taşıyor. O yüzden buna kısa püskül kullandım. Aynı şekilde bu hasırınkini de takıyorum. Tam ortasından. Yani normalde bu şekilde olacaktı ama benim ipim kısa olduğu için yapamadım. Normalde bu şekilde düğüm atacaktım onu. İki sefer sıkı düğüm atıyorum. Sonra bunu püskülümün içine doğru çektiriyorum. Burası şu anda tersi, düzü daha iyi görünüyor. Bu da hazır. Şimdi ilk önce bunu sertleştirmekle başlayacağım. Ben şöyle bir sünger petlerden kullanacağım. Ben de bu şekilde puzzle şeklinde dört tane var. Bunu genelde motifleri e, şeklini vermek için bu kullanılıyor. Ben şimdi bunu tutkallamak için kullanacağım. İki tanesi eni yetmiyor. O yüzden dört tanesini takacağım. Ama bunu e, bu olması şart değil. Siz normal köpük üzerinde, karton üzerinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Benim elimde bu olduğu için bunu kullanacağım. Şimdi dördünü takıyorum. Çocukların oyun e, matları varsa bu şekilde onu da kullanabilirsiniz. Tersinden beri kullanabilirsiniz.
Üzerine perşemen kağıdı kullanıyorum. Yani pişirme kağıdı, fırın kağıdı. Çıkarması kolay olması için. Bir de bu işlemi yaparken e, kullanmayacağınız toplu iğneler kullanın. Çünkü bu işlemi yaptıktan sonra buralar yapışkanlı oluyor. Kumaşlarda kullanamazsınız. E, bunu direkt çöpe atabilmek için direkt su şişesinin dibini kestim. Onu kap olarak kullandım. Şimdi suplanın tersini yapıyorum. Bakın burası tersi. Normalde düzü burasıydı. Tersini alıyorum. Bu perşemen kağıdımın üzerine yerleştiriyorum. Bunun güzel şeklini verebilmek için bunu gerdirerek iğnelere takacağım. Şöyle en tepeden başlayacağım. Bunu şöyle tam ortaya sabitlemek istiyorum. İlk önce bir taraftan başlıyoruz. Şöyle hafif gerdirerek takıyorum. Güzelce şeklini vererek dikkat edelim yamuk olmasın. Ben şu anda kamera altında tam göremiyorum ama umarım doğru gidiyordur. Bu şekilde hafif gerdirerek böyle bütün kenarlara takalım. Ee, bu benim matımın üzerinde çizgiler var. Bu benim biraz işimi kolaylaştırıyor. Mesela tam ortaya denk gelmesi için. Bu çizginin üzerindeydi o en başta yaptığım iğneleme. Şimdi aynı yerde de aynı çizgi üzerinde de bu kuyruk kısmına denk getireceğim. Bu şekilde yamuk olmayacak. Daha düzgün çıkacaktır. Aynı çizgi üzerinde yapıyorum. Ondan sonra kenar işlemlerini iğnelemeye devam ediyorum. Şimdi aynı şekilde diğer tarafla eşit olacak şekilde bu tarafı da gerdirmeye çalışıyorum. İyice gerdirerek taktım ben bunu. Püsküle tutkal sürmeyeceğim. Sadece supla örgü kısmına sürüyorum. Eğer eğrilikler varsa bittikten sonra tekrar böyle gerdirerek takıyorum. Sadece tersinden bu tutkalı sürüyoruz. Bu şekilde her yerine tutkal değecek şekilde tutkallıyoruz. Şu anda beyaz görünüyor ama kuruyunca kaybolacak bunlar. İyice her yere sürüyoruz.
Ben bunun ucuna sadece bir tane püskül taktım ama siz isterseniz bu yandaki dönüşlere de püskül takabilirsiniz. Bunu ben makrome ile yapılan duvar süsüne benzetmeye çalıştım. Bakalım sonuç nasıl olacak, birlikte göreceğiz. Bunu komple yaparken hepsini göstermeme gerek yok. Bu şekilde bütün her yerini tutkallıyoruz. Güzelce her yere tutkalımı sürdüm. Bu şimdi kurumaya bırakacağım bunu bu şekilde. Bunu oda sıcaklığında bu şekilde kurutalım. Çok sıcak, çok soğuğa bırakmayalım. Bu şekilde oda sıcaklığında bu kurusun. Biz de diğer, diğer duvar süslerine geçebiliriz. Şimdi kasnakta olan modelime başlıyorum. Şu şekilde yirmi santim uzunluğunda ipler hazırlıyorum. Bu kenarlarına bağlamak için. Şu bütün dönüşlere bu ipten bağlayacağım. Bunu isterseniz bu kenarlara sararak da yapabilirsiniz. Ama ben o görüntüyü sevmediğim için arkadan yapıştıracağım direkt bunu. Bu bütün dönüşlerden ipimi geçiriyorum. İki sefer düğüm atıyorum. Bu şekilde bütün dönüşlere bu ipimi bağlıyorum. Bakın. Bütün dönüşlere bu ipimizi bağlayalım. Bu şekilde bütün dönüşlere bağladım. Şimdi bunları halkamızın tersinden beri yapıştıracağız. Burası örgümüzün düzü. Bunu da tersine çeviriyoruz. İlk önce bu uçlardan yapıştıracağım. Başıyla sonunu tam hizasında olacak şekilde. Çünkü yamuk olmaması için ilk önce bu uçlardan yapıştıracağım. Sonra yavaş yavaş gerdirerek bu kenarları yapacağız. İlk önce bunları tutturalım. Şimdi ilk önce buradan tutturuyorum. Tam bu uç noktasındaki ipi alıyorum. Burası tam kenara gelecek şekilde bu silikonun üzerine yapıştırıyorum. Bir süre bu şekilde tutalım ki yapıştırsın, yoksa sıcak olduğu için tutmuyor, kalkıyor hemen. Soğuyana kadar bu şekilde yapıştıralım. Şu anda dondu. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa yapacağız. Tam karşısında hizası gelecek şekilde yapıyoruz. Yamuk yapmayalım, tam karşısına gelecek.
Burayı da silikonumu sıkıyorum. Aynı şekilde tam kenara gelecek şekilde yapıyorum ve bir müddet tutuyorum. Şimdi sırasıyla bu iplerimizi gerdirerek bu kenarlara takacağız. Sırasıyla bunlara yapacağız. Bu kenarlardan da bir sefer tutturalım. Şeklini daha iyi alabilmesi için daha rahat gerdirebiliriz. Aynı şekilde karşı tarafı da yapalım. Sırasıyla diğer iplerimizi gerdirerek buraya takabiliriz. Bu şekilde sırasıyla bütün kenarları yapıştırıyoruz. Bu şekilde hepsini yapıştırdım. Şimdi bunların fazlalıklarını keseceğiz. Ön yüzünden gözükmeyecek şekilde bu kenarları kesiyoruz. Önden gözükmeyecek şekilde hepsini kesiyoruz. Bu şekilde hepsini keselim. Bütün ipliklerini kestim ben. Burası tersi. Bu şekilde de düzü. İsterseniz bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz buraya tek püskül yapabilirsiniz. İsterseniz birkaç tane püskül de kenarları yapabilirsiniz. Ben bunun ucuna sadece bir tane püskül takacağım. Yaprak şeklini versin diye. Siz isterseniz sıralı püskül de yapabilirsiniz. Ben püskülün ucuna üç tane tahta boncuk taktım. on dokuz milimetre. Tam uç kısmına gelecek şekilde silikonumu sıkıyorum. Ve aynı şekilde yapıştırıyorum. Fazlalığı kesiyorum. Bunun yapılışı da bu kadar. İsterseniz tahta boncuk takmayıp direkt sadece püskülü de takabilirsiniz. Bunun yapılışı da bu kadar. Son olarak da tuvalimize yapıştırıyoruz. Ben şöyle enlemesine koyacağım videoya sığması için. Dantelimizin düzünü bu şekilde buraya ortalıyorum ben. Püskülü de bu şeyi taşmadan. Püskülü de tuvalin üzerinde olsun istiyorum.
Bunu iyice ortalıyorum iki taraftan. Ve sırasıyla bu kenarlara silikon sıkarak yapıştırıyoruz. En kolayı da bu. Direkt üzerine yapıştırıyorum. Bu da bu şekilde hazır. Tutkalladığım suplayı iki gün beklettim. İyice kurudu. Şimdi artık bu kalıptan çıkartmıyorum. Kenardaki iğneleri çıkartıyorum. Bütün iğneleri çıkardım. Kolayca çıkıyor bunun üzerinden. Hiç yapışmadı. Duvar süsümüz de bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şimdi bunu asalım. Bitmiş halini size göstereyim. Burayı asmak için ekstra bir sap yapmadım. Boşlukta takacağım ben. Eğer siz bunu iple asmak istiyorsanız tutkallamadan önce buraya ip takın. Ondan sonra tutkallayın. Çünkü şu anda takması zor olacak. Eğer unuttuysanız buradan arkadan silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz. Yüzü de bu şekilde oldu. Böyle görünen bu tutkalları elimizle temizleyelim. Şimdi duvara asabiliriz. Bitmiş halini sizlere göstereyim. Duvardaki şekli bu şekilde. Yastıklarımız da güzel uyumlu bir set oldu. Duvardaki şekli de bu şekilde. Bu sertleştirilmiş olan. Kuruduktan sonra tutkal izleri görünmüyor. Şeffaf rengini aldı kuruduktan sonra. Burası yüzü. Ön tarafa çok fazla geçmedi. Bu da hasır tuvalin üzerine yapıştırdığım yastıklarımızla gayet güzel uyumlu oldu. Ben bunu da çok beğendim. Bu şekilde yan yana iki üç tane tuval olsa daha şık durabilir. Sizler nasıl buldunuz? Siz bunu beyaz tuvalin üzerine e, jüt iple olanı da yapabilirsiniz, tam tersine. Ben hasır tuval buldum, onun üzerine yapıştırdım. Sizler nasıl buldunuz? Ben merak ediyorum. Bu da kasnağa taktım. Benim duvarım açık renk olduğu için fazla kendini göstermedi ama farklı duvar renklerinde daha şık duracaktır. Bu da yastıklarla uyumlu bir set oldu.
Modellerin yapılışları bu kadar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben üçünü de ayrı ayrı çok beğendim. Kimler en çok hangi modeli beğendi çok merak ediyorum. Yorum kısmında yazalım. Hangisini daha çok beğendiniz? Yapılışı bu kadar. Hepsi de kolay. Dantel yapılışı için supla modeline bakabilirsiniz. Daha önce paylaştığım modele. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak için zile basarak bildirimleri açabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.